Söyleyeceksiniz efendim, iki milyon liralık bir yatırım söz konusu.
E, Nisan ayında başladık buraya. E, on üç nokta üç kilometrelik bir e, uzunlukta hat yapıyoruz. Ama bu e, artacak, öyle görülüyor. yüzde yirmi civarında bir artış söz konusu olacak. on altı bin metre civarında bir imalat burada gerçekleşecek. iki milyon liranın üzerinde bir e, bize maliyeti olacak. Tabii uzun yıllardır e, beklenen bir çalışmaydı. İnşallah Aralık ayında e, Sayın Genel Müdürümüzün de e, bilgilendirmeleriyle e, e, biteceğini öğrendim. Bundan daha önce bir süreye de çekme ihtimalimiz var. Çünkü işlerimizi ne kadar süratle yaparsak e, sorunları da o kadar süratle çözeriz. E, Erdemli bölgesinde e, hem temiz içme suyu şebekeleri, hem kanalizasyon hattı, hem atık su arıtma tesisleri, çok sayıda projemiz var. Şu anda devam eden e, Kumkuyu e, kanalizasyon çalışmamız var. Geçtiğimiz günlerde de ziyaret ettik. Onu Limonlu atık su arıtma tesisine bağlayacağız. Yine muhtelif yerlerde kanalizasyon, temiz içme suyu şebeke hatları çalışması var. Rehabilitasyon çalışmaları var. Tömük önemli bizim için. Orada yaklaşık olarak yüz otuz milyon civarında atık su arıtma tesisi, kanalizasyon yapım işimiz var. Yine yaklaşık on altı on yedi milyon civarında bir temiz içme suyu şebeke hattı çalışmamız olacak. Temiz içme suyu şebekesi çalışmalarımız kısa süre sonra başlayacak. Onu kendi imkanlarımızla, MESKİ'nin imkanlarıyla gerçekleştiriyoruz. Diğer projeye de Avrupa Kalkınma Ajansı'ndan bir hibe çalışması içerisindeyiz. Bayağı da bir mesafe aldık. Toplamda iki bin yirmi dört yılına kadar üç yüz altmış milyon lira civarında bir yatırım. Şu ana kadar biten, devam eden, yeni başlayacak olan yatırımları da göz önüne alırsanız e, Erdemli bu konuda epey bir e, yatırım alacak.
Şanslı diyebilir miyim?
Tabii bütün bölgelerimiz bizim için aynı değerde. E, hepsi şanslı. E, toplamda iki buçuk milyar liralık bir yatırım öngörüyoruz. Anamur için de yine geçtiğimiz günlerde İller Bankası'na e, bu konuyla ilgili ilçe belediye başkanlarıyla beraber ziyaretimde de görüştüğümüz önemli bir proje var örneğin. E, o da çok değerli bir proje, yaklaşık seksen yüz milyon lira civarında sadece içme suyu projesi. Yine Tarsus'ta devam eden yağmur suyu çalışmaları, merkezde devam eden yağmur suyu çalışmaları, e, birçok bölgede önemli çalışmaları yapıyor MESKİ'miz.
Başkanım, e, muhtarımıza mikrofonu uzatmak istiyorum.
Tabii.
Çünkü yılların birikmiş olan sorunları bir bir çözümleniyor. Sayın Muhtarım, neler söyleyeceksiniz? Büyükşehir Belediyesi yılların sorununa el attı ve
Ben Elvanlı Mahalle Muhtarı Mustafa Hayta. Sayın Başkanım ilk başkan olacağında Elvanlı'ya geldiğinde he, bize bu şansı tanıdı. Söz verdi. Suyumuzun da getireceğini söz verdi. Allah kendinden razı olsun. Sayın Başkanım her zaman var olduğunu bize gösterdi. Bugün iki bin dört yılında bizim içme suyumuzun şebekesi yarım yapılıktı. Ee, P V C boruyla yapıktı. Patlak olmadık yer motor pompuna suyumuz geliyordu. Motor pomp istop bittiği an beş dakika sonra köyümüzde su yoktu. Bir. İkincisi aşağıda Göçmen Mahallesi'nin suyunu kesmezsek merkeze su çıkmıyor. Merkeze kesip yukarı köyle veriyoruz. Allah başkanımdan çok çok razı olsun. Var olsun. Ekibiyle beraber hepsine defalarca teşekkür ediyorum. Zaten benim söz verdim kendisine. Eğer ki benim on sekiz kilometrede suyum gele, getirecek Allah izin verse, inanıyorum. Bu sene olmaz, yeni sene olur. O bir sene olur. Başkana burada ilk başkan olunca söz verdim başkanıma. Suyumu kim getirirse ellerinden öpeceğim dedim.
Evet, estağfurullah.
Ve ayağına da burada kurban keseceğim. Allah kendine razı olsun. Başkan olarak bizi onura etti. He, köylümüzün çoğunluğu yaylada, yani burada kişilerin az olduğundan başkanım bize bu şansı verdi, geldi, bizi onura etti. Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Ekibine de teşekkür ediyorum. Kendisine de teşekkür ediyorum. Var olsun, sağ olsun. Allah kendine razı olsun.
hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Başkanım tabii e, baktığımız zaman e, bütün ilçelerimizde aslında içme suyu problemi var. Özellikle köyden mahalleye dönüşmüş olan bölgelerimizde daha çok bunları gözlemleyebiliyoruz. Tabii sadece içme suyu değil, farklı sorunlar da beraberinde var.
Hı hı hı.
Tabii e, bu bir ekip işi, e, çalışma temposu oldukça arttı. E, özellikle pandemi azaldıkça.
Şöyle e, dediğiniz gibi köyden mahalleye dönüşen bölgelerde bu sorunlar çok daha derin yaşanıyor. Altyapı sorunu iki bin on dörtten bu yana e, bütün bir bölge, bütün e, idari sınırlar, mahalli belediye sınırları oldu. E, bütün sorumluluklar bizde şu anda. O günden bugüne de e, her bölgenin e, ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışıyor Mersin Büyükşehir Belediyesi. Bizden önce de bu böyleydi, şimdi de böyle. Biz bunları net bir şekilde görüyoruz. Bizim bölgemiz e, turizm bölgesi aynı zamanda. Özellikle e, Mersin'in e, batı bölgeleri Turizm hem sahil hem yayla turizmine müsait alanlar ve buraların e, o dönemlerden kalma önemli sorunları var. E, hem çevre sağlığı, toplum sağlığı açısından da bu yatırımlar son derece önemli. Bir medeni kent olabilmenin, bir medeni toplum olabilmenin en temel e, ögelerinden bir tanesi. Temiz içme suyuna erişim, kanalizasyon, arıtma tesisi, e, şiddetli yağmurlardaki bizim bölgemiz hem topografyası hem iklimi buna çok müsait. Bir anda çok şiddetli yağmurlar inebiliyor. E, dağdan deniz e, eğim mesafe çok kısa. Bunlar tabii taşkın olarak gelebiliyor. Bunları önleyecek altyapı çalışmaları. Bütün bunların farkındayız. E, teknik ekibimizi e, geldiğimiz günden bu yana e, revize ediyoruz. Sayın Genel Müdürümüzün e, değerli katkılarıyla e, genel müdür yardımcıları, e, daire başkanları, teknik elemanlar. Bu işler liyakatli insanların elinde olursa hem daha doğru yatırımlar oluyor gelecek yıllara sarı, hem de daha ekonomik yatırımlar oluyor. E, bu çalışmalarımız süratle devam edecek. E, tabii ki e, bu kaynakları da yaratmak ayrı bir çaba e, sarf ediyor. Ayrı bir bilgi birikimi, girişim, iletişim e, gerektiriyor. Biz zaman zaman kendi imkanlarımızla, zaman zaman hibeler buluyoruz, zaman zaman uluslararası krediler buluyoruz. Daha e, ucuz maliyetli. Özellikle FRIT kapsamında biliyorsunuz Türkiye'deki mültecilere yardım fonu var Avrupa Birliği'nin e, FRIT olarak adlandırdığımız. Örneğin e, TÖM'ü bu şekilde yapacağız, atık su arıtma ve kanalizasyon tesisini. Bunun çalışmaları da e, pandemiden dolayı bir e, kesintiye uğradı ama başarıyla devam ediyor. Tahmin ediyorum iki bin yirmi bir yılı başında o da artık ete kemiğe bürünecek. Örneğin Mezitli yine temiz içme suyu şebekesini yapıyoruz. on yedi milyon euroluk bir e, tabii Avrupa Kalkınma Ajansı'ndan bir hibe e, gerçekleştirdik. E, protokoller Eylül ya da Ekim ayında imzalanacak ve ihalesine çıkılıp oranın da işlemleri başlayacak. Bu şekilde e, iki bin yirmi dörde kadar Mersin'de çok mesafe alacağımızı e, göreceksiniz. Umut ediyorum her şey umduğumuz gibi gider. Türkiye ekonomisi de bizim için önemli. Ekonominin istikrarlı olması belediyelerin yatırımına olumlu etki yapar.
Evet başkanım, muhtarım da söyledi. Verilen sözlerin bir bir yerine gelmesi de duygulu anlar yaşatıyor muhtarım.
Evet, muhtarım tabii e, memnun oluyor. Neden? Şimdi bizim işimiz muhtarlarımıza aynı.
Memnunum, çok memnunum.
Sermayemiz de aynı. Yurttaşımız, yurttaşımıza hizmet.
Evet.
Onun da çabası o. Benim de çabam o. Aslında ortak e, noktamız da Vatandaşa hizmet etmek. Muhtarım Elvanlı'ya hizmet edecek. Ben tüm kente hizmet vereceğim, tüm Mersin'e. Ben e, muhtarlarımla iletişimi önemsiyorum. Gönül bağı kurmayı istiyorum. Onlar benim işimi rahatlatacaktır.
Her zaman emrinizdeyiz.
Biz de onların işini rahatlatacağız. İyi niyet çerçevesinde birbirimize e, yardımcı olarak sonuçta e, buradan vatandaş kazanacak.
Mersin'de.
Evet. Ortak evet. Paydamız bizim Mersinli hemşerilerimiz olacak.
Projemiz hayırlı uğurlu olsun Elvanlı ilçe
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun bakalım.
mahallemiz.
İnşallah bu yıl sonuna kadar da bu şebekeyi döşeyeceğiz.
Sağ, sağ ol. Allah razı olun. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Projemiz de olduğu kadar güzel. Çok da ilerliyor, hızlı da. Evet. Onun için memnunuz, çok sevinçliyiz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Evet. Sevgili Kanal otuz üç izleyenleri, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı. Ee, Erdemli ilçemiz Elvanlı Mahallesi'nde içme suyu projesiyle ilgili çalışmaları yerinde denetledi ve önemli açıklamaları siz değerli izleyicilerimizle paylaşmış oldu. Ee, projemiz e, Erdemli ilçesi Elvanlı mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Tabii su demek yaşam demek, su demek can demek e, ve temiz bir içme suyuna kavuştuğu için de bizler de Kanal otuz üç ailesi olarak mutlu olduk. Efendim proje hayırlı uğurlu olsun.